Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bedava eşya nasıl alırsınız? Bugün sizlere onu göstereceğim. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar bedava eşya almanız için de videomuzu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sizler de eğer videomuza katılmak isterseniz açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Haydi lafı daha fazla uzatmadan gelin bedava eşya nasıl alıyoruz sizlere onu göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir oyun var, UGC matematik yarışı diye. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben de sizlerle birlikte giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, giriş yaptım şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yeni oyun 4 dakika içerisinde hazır diyor. Burada arkadaşlar zaman ve kupa gerekiyor. Burada arkadaşlar hemen şöyle sizlere göstereyim. 60 kupa bir de 115 zaman, 115 zaman yaptığınız zaman arkadaşlar bu saç stilini, yine aynı şekilde bu saç stili, ondan sonra burada çıkan saç stillerini alabiliyorsunuz arkadaşlar bedava olaraktan. Aynı şekilde parkur nasıl yapacaksınız? 5 artı 5 diyor arkadaşlar mesela. Uçan bir bulut satın almak ister misin? Hayır. Bakın yeniden doğuş diyebiliyorsunuz. Veya buradan izleyici moduna geçebiliyorsunuz. Burada toplama yapıyorsunuz arkadaşlar. Toplama yapıp, doğru toplamayı yapıp bölümü bitiriyorsunuz. Her bölümü bitirdiğinizde size bir kupa veriyor ve zamanınızda burada oyun oynadığınız zaman zamanınız artıyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada yine görevler diyor. Gruba katılıp görevler yapabilirsiniz. Ayrıca görevler yaptığınız zaman daha fazla şeyler elde edebiliyorsunuz. Burası yönetici ile alakalı bir şey. UGC kısmı dediğimiz gibi buradan bedava saç alabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk bölümümüz bu kadar olsun. İlk oyunumuzu gösterdim. Bedava item alacağınızı gösterdim. Bu arada kupa kasmak gerçekten çok basit. Orada bakın parkur açılıyor. Parkur açıldıktan sonra 1 artı 1 diyor. Orada gidip toplamayı yapıyorsunuz ve bölümü bitiriyorsunuz. Sonuna kadar gidip bitiriyorsunuz ve size bir kupa veriyor. Zamanda oyun içerisinde geçiriyorsunuz. Zaten 60 kupa yapana kadar zamanınız da doluyor. Daha sonra gelip buradan yaptığınız zaman saç stillerinizi direktmen alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi. İlk videomuz bu kadar. Bu tarz serilerin devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümde arkadaşlar kıyafet miyafet ne varsa sırasıyla bölüm bölüm olarak sizlere göstereceğim. Şöyle de başladı bu arada. 6 artı 1 diyor. 7 arkadaşlar. Burada 7 nerede? Heh, bakın açıldı arkadaşlar. 5 artı 4 diyor mesela. 9. 9'u bulmam gerekiyor. Aynen 9'a geldim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde toplama işlemi yapıyorsunuz. 5 artı 5 10 diyor. Buraya gidiyorsunuz. Buranın sonuna kadar gidip kupayı alıyorsunuz. Aslında oyun basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Şimdi bize yeni bir sayı verecek. 1 artı 1 2 arkadaşlar. Şuraya gidiyorsunuz. Aslında çok basit. Hem bu şekilde derslerinize de katkısı olan bir oyun. Ve sonuna gidip kupanızı tamamlayıp sürenizi tamamlayıp arkadaşlar şeye ulaşabiliyorsunuz. Şapkaya ulaşabiliyorsunuz. Diğer bölümlerde farklı farklı gelecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.